Evet arkadaşlar. İkinci günde çalışmalarımız devam ediyor. Görüyorsunuz. Devlet su işleri temizliğini yapıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canla başla çalışıyoruz arkadaşlar. Bu taraf temizlenecek olan bölüm bu taraf. Gördüğünüz gibi. Bir yandan da ATM kurulumu devam etmekte arkadaşlar. Halkbankası ATM kurulumumuz devam ediyor. Şöyle göstereyim. Muhtarımız da gördüğünüz gibi muhtarımız da çok çalışıyor arkadaşlar. İşinin başında. Sağ olsun arkadaşlar da burada ATM kurulumu için çalışıyorlar. Bu şekilde çalışmalara devam ediyoruz.